Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Göstereyim hemen. İlk baştayım.
Hmm.
Babama şimdi birazcık tuşları öğreteceğim. Sonra babam kendi oynayacak.
Hmm. Ben söyleyeyim mi tuşları?
Yok yok.
Geçen öğrettiğimden bakayım aklımda kalmış mı bana bir test yap. Söylüyorum. W yürümek.
Evet, doğru.
Öbürüne bakayım. E, şu sola gitmek.
Yok, bu.
Ha, tamam tamam.
Böyle yürümek doğru.
Bu yürümek. Şu sola gitmek. Şu sağa gitmek.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Şu ne? Onu unuttum. S gibi yazan şeyi.
S arka.
Ha, arkaya doğru gitmek. Koşmak vardı bir tane.
Shift.
Shift ve ne? W mu?
W.
Shift W. Şimdi buraya geldik. Buraya geldik.
Hayır, zıplama.
Ha, bu şimdi hangisi zıplama?
Bu.
Ha, space tuşu. Tamam. Bu buradaki işler nedir? Bir şeyi almak ve atmak vardı, değil mi?
Evet. Şöyle, şu, şöyle alacaksın, bir de şu tuşla basılı tutarak, basılı tutarak alacaksın.
E ile mi? Aldım, evet.
Böyle E'ye basarak da şey yapacaksın, açacaksın.
E, almak mı atmak mı?
E, E basılı tutarak alacaksın. Bir şey de böyle açacaksın mesela.
Tamam. Tık diye mi atıyor yani? E'ye uzun basmıyor muyuz?
Hayır. E, E, E ile basılı tutarak alıyoruz.
Tamam.
Basınca bir yerlere açıyor. Bak böyle yapınca da
Sağ tık. Sağ klik.
sağ tık, sağ tıkı uzun basınca ileriye fazla atıyor.
Hı.
Eğer basınca direkt buraya atıyor.
Ha, tamam. Güçlüce atıyor. Tamam. Sol, sol klik.
Bu mu?
Evet.
Buna basınca ya bir anahtarla bir yere açacaksın ya da mıknatısla bir şey alacaksın.
Ha, ya da kapı falan açıyor.
Neyse başlayalım.
Tamam. Başla.
Başladım.
Yürüyorsun. Zıpladın. Sağa git, sola git.
Böyle.
Ha, E'ye geldim. Şu S neydi?
S geri gitmek.
Ha.
Bakın, bakın şimdi.
Kapı.
Böyle geçebiliyorsunuz.
Bu Kazım Usta değil mi?
Kazım Usta.
Ha.
Ama, ama sese gel tabii.
Abi o mu oldu?
Evet, biz de ben de onu demek istiyorum.
Ha, kırmızı anahtar koydu.
Kırmızı anahtar. Şimdi ben buranın açmanın yolunu daha kolay biliyorum. Ama açmayacağız. Direkt kırmızı anahtarı almanın yolunu biliyorum. Şimdi geç buraları, geç, geç. Uyandık.
Kırmızı anahtar almayacak mıyız?
Alacağız. Daha kolay yolunu biliyorum.
Kapıyı aç. Neyle açtın?
Bir saniye. E, E'ye basınca.
E ile açtın. Tamam. E ile aç.
Böyle E ile açtım.
Kutu kap.
Hop şöyle birazcık kapalım. Birazcık dedim, bayağı kaptık.
Kaç tane aldın?
Bütün yerim dolana kadar beş tane.
Tamam.
dört mü?
Tamam.
Bir saniye. bir, iki, üç, dört. dört tane yerimiz var.
Nerede gördün onu be?
Altta yazıyor bak böyle yapınca.
İncil incelisi.
Ha, tamam. Bunun üstüne çıkacağız.
Aha uyuyor Kazım Usta.
Üstüne mi çıkacağız?
Kazım Usta uyuyordu.
Uyusun bayılsın, biz de rahat rahat yiyelim.
Bak bak uyuyor.
Gelmese de.
Anam dur.
Bunun bir de şarkısı vardı değil mi?
Evet.
Bilmem ne bilmem ne Kazım Usta, uyuşuyorsun usta.
Bak bak Kazım Usta kalktı. Gördü beni.
Ben gördüm.
Anam! Kazım Usta çık. Anam! Nerede? Nerede? Göremiyorum. Göremiyorum ki.
Peki bir şey söyleyeceğim. O kutuyu Kazım Usta'nın üstüne atabilir miyiz?
Atabiliriz.
Ne olur o zaman? Bayılır mı?
Yok bayılmaz. Şey olur.
Cam mı kıracağım? Hmm. Kazım şey yapıyor galiba.
Spor.
Sabah sabah spor yapıyor.
Çekilir misin Kazım Usta? Oraya ben gideceğim.
O senin buraya gelemiyor mu Kazım?
Gelemiyor.
Hmm.
Yola çıkabiliyor da. Buraya en fazla buraya kadar gelebilir.
Kendi bahçesinin üstüne çıkamıyor, anladım.
Bak. Evet. Kendi burası kendi bahçesi.
Peki bu oyunda niye müzik yok? Hiçbir şey yok.
Yok. Öyle yapmışlar. Birkaç tane kutu var yanında için.
Genelde peki bu Türk oyunu.
Ana. Hayır ya.
Türk oyunu mu bu? Türkler mi yapmış?
Hayır.
Niye adı Kazım Usta o zaman adamın?
S S G koymuş, ne bileyim ben.
Sese gel be.
Şey. Bu. Sana gösterdiğim adam.
YouTuber mı?
Evet.
Selam Sese gel. Şey, Sese gel.
Ya oğlum Kazım Usta bir git ya.
Selam gönderiyorum sana.
Ya Kazım Usta bir git. Bir git. Kazım Usta sen dışarı çık, rahat ol, özgür ol.
Bu şarkıyı da mı o bestelemiş?
Evet.
Hmm.
Elma gibi Kazım Usta.
O zaman bu, bu videoyu da seyrederse ben o Sese gele bir soru sormak istiyorum. Sorabilir miyim?
Sor.
Seni bitirecek bu mustan cümlesindeki mustan ne demektir?
Bilmiyorum.
İşte şeye soruyorum, Sese gele soruyorum.
Sese, sese gelin soyadı.
Tamam, bu duy, duyarsa buradan çağırma kulak veriyor. Değil mi?
Kazım Usta. Anam Kazım Usta buraya gel.
Geldi lan!
Kazım Usta gel lan.
Hop!
Anam dedim. Anam dedim.
Ha, tamam.
Kazım Usta bir...
Ya git şu anahtarı alacaksın, bitecek birinci bölüm. Öyle değil mi? Öyle öğretmiştim.
Bir dakika.
Şu araba güzelmiş ha. Turuncu araba.
Oraya çarpmış Kazım Usta.
Ha, çitlere girmiş öyle. Onun arabası mı bu?
Evet.
Kazım'ın.
Çöp atacağım onun arabasını.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunu bu Kazım Usta ismini niye koymuştum biliyor musun?
Neden?
Bıyıklı diye adam. Böyle şey bu bıyığı var. Kaygan bıyığı var adamın. Bundan o ismi koymuş.
Bıyıkların kaytan sana her gün bayram.
Tamam işte ondan. Mustan ne demek onu da söyle.
Mustafa'nı bilmiyorum.
Bir şeye sor diyorum. Buna isim koyan arkadaşa.
Ya ama bu kutuda mı lazım? Hayır. Ya abi.
Ama acele ediyorsun, ondan oluyor.
Hayır ya.
Video çekiliyor diye acele ediyorsun.
Ya hayır, acele etmiyorum.
Hmm.
Ya geçmeye çalışıyorum, iki saatte geçemiyorum ya. Al şunu, bir kutu daha lazım. Şunu alayım. Tamam.
Kutu mu ki o?
Hayır. Değil ama ben çözümünü buldum.
Seni bitirecek umurumda.
Anam! Geliyor.
Bak müzik varmış.
Kazım Usta'nın yakalama sesi.
Hmm. Şey, Jaws'ın müziğine benziyor.
Gelemem ama buraya.
Jaws. Jaws.
Bak.
Köpek balığı filmi var ya bir tane meşhur.
Evet.
Seyretmiş miydin sen yani?
Hmm, Kazım Usta'ya bak. Kazım Usta. Bir saniye bir şey açacağım. Bahçesinden pisliklerini alayım ya. Pislik Kazım Usta. Ne yapıyorsun sen? Bunu senin kafana atacağım.
O ne o? Çin, Çin yemeği ha o. Ben de Çin.
Bunu senin kafana atacağım Kazım Usta. Tamam pardon, özür dilerim. Bak bildiğim dur. Pis Çin yemeği ya. Yemiş bahçesine atmış ya.
Pis Çin yemeği değil. Çin yemeğinin şeyi, kutusu o.
Ya ye. Ama ya atmış ama yani.
Çin yemeği pis olur mu ya?
Ama sen Kazım Usta.
Hiçbir yemek pis olamaz.
Olmaz.
Çok ahlaklı bir video çekiyoruz Kerem'le biz.
Evet.
<laughs>
Dünyanın en ahlaklı videosu. Kerem ya ama düşme ama da ama ama. Ya abi. Sonra Kazım Usta gelecek, bizi yakalayacak.
Hmm.
Öleceğiz, gebereceğiz, gideceğiz. Hayır, hayır. Bir kutu daha mı lazım ama yapma ya.
Evet.
Yapma ya.
Çok hızlı oynuyor. Acele ediyorsun bak.
Buraya düşmüş.
Bunları çabuk geçmen lazım ki izleyenlerin sıkılmasın.
Hadi. Geç artık. Bir bölüm geçmeye çalışıyoruz şurada. Ana çıktık.
Ha? Çıktım. Şimdi oraya dikkat atla. Tamam. Evet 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 gel kır.
Ya hayır.
Oldu bu iş.
Uzaktan. Tamam. Tamam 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 tamam. Sakin Kazım Usta. Mıknatısı alıp tekrar çıkmamız lazım buraya şimdi.
Kırmızı anahtar nerede?
Kırmızı anahtar şu kapının ardından. Şimdi buradan geçeceğiz.
E git al onu.
Aç şurayı.
Alıver onu.
Bir şey açıyoruz ama ne açtığımızı bilmiyorum. Git alamam şimdi gidip.
Hmm.
Araba anahtarın, araba anahtarını alacağım.
Al onu.
Şimdi bu anahtar bir şey yapıyor.
Lan her yerde anahtar var ha.
Şöyle açıyorduk.
Onu al, öbürünü al.
Bunu tekrar alalım da.
Şey vardı, Pac-Man. Ondan oynayalım mı?
Kazım Usta gelme, Kazım Usta gelme.
Pac-Man vardı eskiden.
Be, tamam, evet vardı.
Aramızdaki kuşak farkı belli olmuş oluyor böylece.
Evet.
Pac-Man, Donkey Kong. Bunlar benim zamanımın oyunları. Evladım.
Açtık. Alacağız bunu, sonra direkt yukarıya çıkacağız.
Hmm.
Ama Kazım Usta'nı yakalamayacağız yani.
Ne bu mıknatıs mı?
Evet, şimdi tekrar yukarı çıkacağız. Ama ama ama.
Kendin zıpla olmuyor mu? Yok. Gene mi kutu alacağız?
Hayır, bunda bir şey olursa bir tane daha alalım. Garanti olmasın.
Mıknatısı niye aldık?
Çünkü ihtiyacımız çok iyi var. Bak şimdi bak.
Ne var?
Hayır.
İzleyenlere anlat. Seyredenlere, takipçilerine anlat bunu. İlk defa oynayan varsa nereden bilecek?
Buna ihtiyaç. Anam ya.
Mıknatısı ne yapacağız? Çık.
Önemli günlerde kullanacağız.
Oradan atlayamazsın.
Hayır.
Atlayamazsın oradan.
Dur Kazım Usta.
Atlayamazsın.
Ya atlayamadım işte. Ne yapıyorsun? Dikkatimi karıştırdın.
Hayır, çok uzakta kaldı şu, şurada.
Ya orada kaldım. Orada, buradaydım. Oradaydım.
İşte orada yok, yaklaşamadım. Biraz daha yaklaşman lazımdı.
Kazım Usta git ya, özgür ol ya.
Dur.
Ya özgür. İlla ki özgür olmayacak.
Ama o yukarı bakıyor yalnız bak.
Sen göreceksin sen. Sen göreceksin Kazım Usta. Gel buraya. Yürü.
Burnuna geldi yavrum.
Git başka bir yere ya. Git.
Hmm.
Sen oğlum git. Ya, ya illa ki sabah spor yapacaksın. Al sana sabah sporu. Al kafana bir şey atarak sabah sporu yap. Nasıl oldu bu?
Bir şey mi söyledin?
Ya nasıl oldu bu?
Ne nasıl oldu?
Kazım Usta'ya attım. Şey yaptı. Ayağını.
Ben de ağzından bir kelime mi kaçtı acaba diye baktım.
Kazım Usta bir daha spor. Kazım Usta git eline bak. Git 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 git. Bak sinirliyim git ya.
Kazım Ağa diyelim buna.
Git.
Kazım Ağa.
Şimdi şurada bir şey yapacağız.
Adana'da, Adana'da öyle denir. Ağa denir. Sen nerelisin?
Ya Adanalıyım.
Evet.
Ya Kazım Usta bir git.
Şimdi bak dur yavaş. Sakin.
Hadi of buradayım.
Şimdi bak iyice yaklaş. Çok uzak orası.
Ya abi Kazım Usta geliyor, ne yapayım?
Şu tavanı görmeden.
Kazım Usta gitsin.
Yok.
Bak hala bak.
Çok geridesin. Hadi zıpla.
Hoppa.
Oldu işte bak.
Hop gideceğiz şimdi.
Tamam şimdi oldu.
Bak şimdi bak. Buraya iyi bakın arkadaşlar.
Evet sen biraz arkadaşlarına anlat.
Bak böyle kırmızı anahtarı aldık. Buraya gelerek böyle aldık. Hiç uğraşmamıza gerek. Böyle gittik aldık.
Hmm, mıknatıs da çektik.
Hiç uğraş. Evet.
Kazım Usta git özgür ol. Evine git uç.
Ne yapacak kırmızıyla şimdi? Bitti oyun.
İkinci bölüme geçme.
Hayır, şimdi burada bir böyle veda edelim.
Hop geçtik.
Evet.
Böyle arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın.
Abone olma.
Eğer videoyu beğendiyseniz çok ama çok sevinirim arkadaşlar. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hmm.